Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülden Hoca.
Ben Hulusi Hoca.
dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci ünite konularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz metinlerin sınıflandırılması.
Metin dediğimiz şey bir yazıyı oluşturan unsurların tamamıdır hocam.
Yani bir yazıyı oluşturan unsurlar derken noktalama işaretleri, sözcükler, bunların hepsi metni oluşturur.
Evet, tamamına metin diyoruz.
Metinler anlatım türlerine, yazılış amaçlarına ve gerçeklik ilişkilerine göre gruplandırılıyor. Şimdi bu biz bu gruplandırmaya bakacağız. Şöyle buraya yazabiliriz metinlerin gruplandırılmasını anlatım türlerine, bu kalem de güzel yazmıyor. Yazılış amaçlarına ve gerçeklik ilişkilerine göre gruplandırılıyor dedik. Şimdi bu gruplandırılmaya bakalım. E, metinler ilk olarak anlatım türlerine göre sözlü anlatım ve yazılı anlatım olmak üzere ikiye ayrılıyor.
Evet, sözlü anlatım türleri zaten münazara, söylev, panel, forum, açık oturum, sempozyum, konferanstır hocam.
Bir veya birden fazla konuşmacının katılımıyla yapılan e, konuşmalardır bunlar. Yazılı anlatımda ikiye ayrılır. Edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere. Yine edebi metinler kendi içerisinde bir olayın olduğu, olay çevresinde oluşan edebi metinler ve coşku ve heyecanı dile getiren metinler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler bildiğimiz gibi şiirlerdir. Olay çevresinde oluşan metinler ise göstermeye bağlı, yani e, bu olay ya gösterilerek anlatılıyor ya da anlatmaya bağlı, direkt olarak anlatılıyor, hikaye edilerek anlatılıyor. Anlatmaya bağlı metinler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Göstermeye bağlı metinler deyince aklımıza tiyatro geliyor. Tiyatro da bildiğimiz gibi ikiye ayrılıyor. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern tiyatro olmak üzere. Geleneksel Türk tiyatrosu Karagöz, Meddah, Orta Oyunu, köy seyirlik oyunları, kukla. Burada bizim geleneksel Türk tiyatromuz bunlardır. Modern tiyatro ise komedi, trajedi ve dram olmak üzere ayrılıyor. Anlatmaya bağlı metinler ise fabl, masal, halk hikayesi, manzum hikaye, hikaye, roman, mesnevi olarak ayrılıyor.
Bunlar edebi metinlerdir. Bu yazılı sorusu olarak öğretmeniniz bu tablonun bazı kısımlarını eksik bırakabilir, sizden tamamlamasını isteyebilir. Bu şekilde yazılı sorusu olarak karşınıza çıkabilir. Öğretici metinlere geldiğimizde öğretici metinler de yine ayrılıyor. Tarihi metinler, bunlardan birisi tarih metinleridir. Felsefi metinler, içerisinde felsefe olan metinlerdir. Bilimsel metinler yine aynı şekilde e, bilimle ilgili metinlerdir. Kişi hayatını konu edinen metinlere baktığımızda mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı bunlar kişi hayatını konu edinen metinlerdir. Öğretici metinlerdir. Gazete çevresinde gelişen metinler ise eleştiri, makale, deneme, fıkra, fıkra dediğimiz buradaki fıkra köşe yazısı olan fıkradır. Haber yazısı, sohbet yani söyleşi, röportaj, mülakat bunlar da gazete ya da dergide yayımlanan öğretici metinlerdir. E, tablomuz bu şekilde metinlerin sınıflandırılması. Edebi metinler ile öğretici metinleri kıyaslayarak anlatalım.
Tamam, farklı ölçütler koyduk ortaya. Edebi metinlerle öğretici metinlerin kıyaslamasını yapmak için. Şimdi gerçeklikle ilişkisi bakımından neler söyleyebiliriz hocam?
Gerçeklikle ilişkisi bakımından edebi metinlere baktığımızda edebi metinlerde gerçekler kurgulanarak anlatılır. Öğretici metinlerde ise gerçekler yorumlanmadan aktarılır. Yazılış amaçlarına baktığımızda edebi metinler çeşitli duyguları yaşatmak, okuyucuda estetik zevk vermek amacıyla yazılır.
Yani sanat amacı güder.
Oysa öğretici metinler okuyucuya bilgi vermek, bilgiyi okuyucuyla paylaşmak yani öğretmek amacıyla yazılır. Üslup açısından bakalım.
Üslup açısından edebi metinlerde çok ciddi bir üslup kaygısı vardır. Süslü anlatım vardır, anlatım sanatlıdır. E, fakat öğretici metinlerde ise günlük konuşma diliyle bir anlatım söz konusudur. Anlatımda üslup kaygısı yoktur.
İfadeler duru ve yalındır. Anlatıma baktığımızda edebi metinlerde öznellik hakimdir. E, Oysa öğretici metinlerde nesnellik hakimdir. Anlamına baktığımızda edebi metinlerde kelimeler yan anlamda, mecaz anlamda kullanılır, söz sanatlarına yer verilir, çağrışım anlam vardır, yani anlam kapalılığı vardır. Bazı metinlerde önemli olan o anlamı çağrıştırarak vermektir. Oysa öğretici metinlerde kelimeler genellikle gerçek ve ilk anlamlarıyla kullanılmaktadır.
E, tür olarak baktığımızda edebi metinler az önce söylemiştik. Masal, destan, roman, hikaye, efsane, mesnevi, şiir, tiyatro gibi türleri varken öğretici metinler, tarihi, felsefi, bilimsel metinler, deneme, makale, fıkra, söyleşi gibi gazete çevresinde gelişen metinler, anı mektup, günlük, gezi yazısı gibi kişi hayatını konu edinen metinlerdir. E, ansiklopediler, ders kitapları, tarih kitapları öğretici metinlere girer. E, roman, hikaye, şiir bunlar edebi metinlere girer. Burada yazmayan birkaç noktaya daha değinecek olursak edebi metinlerde dil heyecana bağlı işlevde ve şiirsel işlevde kullanılır. Öğretici metinlerde ise dil göndergesel işlevde kullanılmaktadır. Bunu da buraya ekleyebiliriz. Evet, metinlerin sınıflandırılması konusu bu kadar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayın ve kanalımıza abone olmadıysanız henüz kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz.